Bilge Çocuk dergisinin doksan sekizinci sayısı çıktı. Bilge Çocuk Ekim sayısında yine çocukların ilgisini çekecek dünyadan haberler var. Kriminal Beşli'de ekibimiz kaçırılan yapay zekalı sevimli kedi Kılçığı bulmak için elinden geleni yapıyor. Afacanlar sınıfının bu bölümünde Şeref Hoca, kantinde yaşanan olaylardan sonra dersinde görgü kurallarını uygulamalı olarak işlemeye karar veriyor. Hayvanların tuhaf ve ilgi çekici özellikleri de Vay Canına bölümünde sizlerle. Bak Aklıma Ne Geldi serimizde ise hayal gücünü kullanıp dünyayı güzelleştiren çocuklar var. Biyografi bölümünde ise matematikçi ve astronomi alimi Fergani var. Ardından da altın ağacın yemişi Antep fıstığı. Doğa takviminde ise mevsimlerden sonbahar, aylardan Ekim. Acayip deneyler bölümünde güneş tüneli var. Denemeden geçmeyin. Bu ayın kapak konusu ise icatlar. İş ortağımız hayvanlar, tarihi değiştiren icatlar ve bir mucidin özellikleri. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi yaşayalım bölümünde ise anne babaya iyilik var. Deyim hikayeleri bölümünde ise deniz bitti var. Sonrasında ise dünya tarihinin karanlık yüzü. Bu meslekler bir başka bölümünde ise bu ay demircilik var. Demir ustayla tanışmaya hazır olun. Dayım ve ben de anne babası köye giden Hüseyin dayısıyla evde yalnız kalıyor ve Timur'un içindeki MasterChef ortaya çıkıyor. İcat peşinde etkinliğinde de tehlikelere yakalanmadan doğru numaradaki kodu bulmaya çalışacağız. Acayip İcatlar çizgi romanımızda ise telefonun icadı var. Bunun için milattan önce beş yüz elliye gidiyoruz. Oyun istasyonunda ise hazır olun, dostluk düğümü atıyoruz. Ardından da zekasına güvenenlerin vazgeçemediği zeka soruları geliyor. Sizden gelen şiirleri bu sayımızda da yayımlamaya devam ediyoruz. İlginize teşekkürler. Taş kağıt makas zeka oyunu ve hafıza kartları hediyeli Bilge Çocuk Ekim sayısı dop dolu içerikleriyle sizleri bekliyor. Sakın kaçırmayın.